Herkese merhaba. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bu bir vlog olacak aslında. Birazdan dışarıya çıkacağım ve kitapçıya falan gideceğim. Gezeceğim, mağaza gezeceğim. İşte kendi kendime bir gün geçirdiğim bir vlog olacak aslında. Başlatmak istedim evdeyken. Birazdan çıkacağım zaten. Alparslan'a da annem bakacak. Bu arada bugün benim doğum günüm olduğu için böyle tek başıma bir vakit geçirmek istedim. Neyse, şimdi yanıma bir tane de kitap almak istedim. Belki bir yerde vakit bulup okurum diye düşündüm. Zaten çok az bir sayfam kaldı. Şöyle kılıfımı da yanımda alıyorum. Çantam, <laughs> çantam sırt çantası. Hani kitabıma zarar vermesin diye. Bunu ben Ayşen'de almıştım. Yani ondan bana hediye gelmişti. Çekilişte kazanmıştım. Çok güzel, tavsiye ederim. Onun sayfasında bir sürü model var zaten, bakabilirsiniz. Şöyle kitabımı hemen göstereyim. Tek Yalnız Ben Değilim kitabını aldım yanıma. Zaten şu anda ben yetmiş dokuza kadar okudum. Bayağı da kısa bir kitap olduğu için hemen bitebilir. Hani otobüste falan da belki okurum diye düşünüyorum. Şöyle bir kalem aldım. Bu ucu şu şekilde olan bir kalem. Bunun altını çiziyorum, güzel oluyor. Böyle bu kitabı yanıma almak istedim zaten. Belki okurum, belki okuyamam ama bazen almadığıma pişman oluyorum hani kitap. E, kitapçıdan da kitap alınmıyor artık biliyorsunuz. Ve bu kitabı da okuyorum zaten. Yani öyle. Belki bitiririm. Böyle şimdi beraber çıkalım. Ben çıktım. Otobüsle gideceğim için durağa doğru yürüyorum. Gittiğim yerde tekrar kamerayı açarım diye düşünüyorum. Herkese tekrardan merhaba. Bayağıdır kamerayı açmıyordum. Ee, burada bir tane sahaf var. Ben oraya gittim. Bizim burada. Kitaplara baktım. Ama size çekmeyi unuttum. <laughs> Videoyu aldığım aklıma gelmemiş de. Ee, kitaplar net fiyat yirmi beş liraydı ama ben almadım. Belki alırım. Dönüşte belki <laughs> unutmazsam size de çekerim. Herkese merhaba. Ben A V M'deyim şu anda. Mağaza mağaza geziyorum. O yüzden çok fazla çekmiyorum. Bir yerde oturduğum zaman biraz sohbet muhabbet ederiz diye düşündüm. Ee, Ebebek'teyim şu an. Girdim çıktım. Oraları fazla göstermedim. Şöyle <laughs> birkaç bir şey aldım Ebebek'ten. Bu poşetin içine tişört almıştım gelirken. Yine onu da belki evde gösteririm. Şu anda göstermeyeceğim. Böyle bir vlog oluyor. Bakalım nasıl olacak sonucunu merak ediyorum. Şimdi Ebebek'ten çıktım. Pentik'e girmeyi düşünüyorum. Yine böyle, e, gezerim diye düşünüyorum. Belki yemek de yerim. Üst katta da kitap fuarı var. Kitap fuarı demişim, özür dilerim. <laughs> Penguen Kitabevi var. E, oraya gideriz. Birlikte orada da çekim yaparım. Böyle. Evet, Penguen Kitabevi'ne sonunda geldim. Hemen içeriye girelim.
Şimdi ben bu kitabı almak istiyordum. İnternette yoktu. Ama burada da otuz beş liraymış yani. Alsam mı karar veremedim. Çok ince ve içinin yarısı boş. Bilemedim alsam mı? Galiba almayacağım ya. Çok geldi fiyatı, içi boş olduğu için. Bilemedim. Ne yapsam ki? İki tane de varmış hatta. Kararsızım. Neyse. Bu kitabı da almak istiyorum ama galiba internetten <laughs> alacağım. Bu yazarla daha önce tanışmadım. Bir sürü de kitabı var ama ben en çok günden kalanları merak ediyorum. Burada da Tezel Özler var. Daha önce hiç okumadım. Okuduysanız yazın bana. Dolma kalemler harika ya. Şuraya bakın. Her rengi var. Burada da metalik olanlar. Dolap yapmışlar da göremiyorum. Bunlar kalemmiş. Kalemlere bakın. Çok tatlılar.
Şimdi arkadaşlar ben kitapçıdan çıktım. Çok kısa kitaplık turu yaptım size. Şöyle, e, dışarıdan baktığınızda böyle bir raf var ve çok satanları galiba buraya koymuşlar ya da yeni çıkanlar, emin değilim. Size bu şekilde bir göstereyim. Toptan. Şöyle. Yani kitapçıdan kitap almak çok da mantıklı değil gibi geldi bana. Çünkü fiyatları uçuk. Özellikle, e, Hasan Ali Yüceller. <laughs> seksen lira dediğini duydum bir tane, e, birisi sormuştu. Yani şimdi ben yemek yemeye gidiyorum. Oradan çıktım. Şöyle bir yer burası da. Size de göstermiş olalım. Kızım merhaba. Aşırı kalabalık oldu. Artık daha çekmem diye düşünüyorum. Şöyle yemeğimi aldım. Aslında ben diyetteyim. Ama bugün hem doğum günüm olduğu için, e, istediğimi yemek istedim. Hem de kendime bir tane kitap hediye almak istiyorum. Fiyatına bakmayacağım bugün. Alınca size gösteririm belki. Ya da almam, bilmiyorum, kararsızım. Umarım beni duyabiliyorsunuzdur. <laughs> Kendi sesimi duymuyorum şu anda, kulaklık takılı. Yani diyetteyim ama yiyeceğim. <laughs> Ee, bana afiyet olsun. Buradan çıkınca tekrar size bir güncelleme yaparım diye düşünüyorum. Vlog nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Gerçekten çok karışık çektim. Her yere girdim çıktım. Böyle. Herkese tekrardan merhaba. Bu bir kapanış videosu olsun istedim. Ee, şu anda ben eve doğru gidiyorum. Bayağı gezdiğim bir dolu dolu bir vlog oldu aslında ama ne kadarını çektim emin değilim. Yani unuttum neler çektiğimi. E, aldığım kitabı okuyamadım bu arada. Artık yatmadan önce okurum bitiririm diye düşünüyorum. Kitapçıdan da kitap almadım zaten. Almak istedim ama sonra vazgeçtim. Neden bilmiyorum. <laughs> Biraz pahalı geldi yani. Bilmiyorum. Sonra alırım diye düşündüm. Başka bir şey aldım onun yerine. E, çok bir şey almadım. Size göstermeyeceğim. Arkadaşımın kızına ufak bir hediye aldım. E, Waikiki'den aldım onu. E, bebeğe girdim, bir şeyler aldım. Zaten kitapçıda kitap E, turu kitap <laughs> raflarını size gösterdim. Onun dışında ne yaptım? Yani böyleydi. Çok bir şey yaptım söylenemez aslında. Ha, bir de şundan bahsetmek istiyorum. Neden doğum günümde yalnızım? Ee, şöyle, eşimle pazar günü kutlayacağız. Bugün salı günü yani hafta içi ve bütün arkadaşlarım çalışıyor. Çalışmayanların da zaten küçük bebekleri falan var. Hani onlarla zaten gelemezler diye düşünüyorum. Öyle, o yüzden yalnız başıma vakit geçirmek istedim. Yani doğum günümü kendi başıma kutlamadım. Sadece doğum günümde denk geldi böyle dışarıya çıkmak. Annem de hadi çık gez dedi. Öyle kendi başıma vakit geçirmeyi de ben zaten çok fazla seviyorum. Zaten birkaç videoda böyle kendi başıma gezdiğim videolar görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Böyleydi. Onun dışında başka bir şey <laughs> yapmadım. Şimdi ben eve gidiyorum. E, doğum günümü pazar günü kutlarız diye düşünüyorum. Eşimle birlikte bir yemeğe falan gideriz. E, zaten o dört on iki çalıştığı için bir şey de yapamazdı bugün. <laughs> Pazar gününe artık kaldı. Öyle şimdi ben eve gideyim. Belki eve gittiğimde de bir video açarım.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake
Videoyu açtım. Şu karşıya geçeyim de. Ee, galiba bana birisi bir hediye yollamış ama kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Annem teslim almış. Yani bugün benim doğum günüm olduğu için. Ee, çiçek sepetinden galiba bir şey geldi bana. <laughs> Çünkü bana mesaj geldi, ben evde yokum ya. İşte benim adıma anneniz almıştır diye. Çok merak <laughs> ediyorum ne gelmiş. Ee, size de gösteririm ne geldiğini. Ya bana böyle genelde çok hediye gelmez. Çok nadirdir yani, genelde kardeşim, eşim falan alır. Hani fazla kimse almaz. Büyük ihtimal ikisinden biri almıştır. Yani farklı birisi aldıysa da çok bayağı şaşıracağım açıkçası. Bakalım kim almış. Gidiyorum şimdi eve doğru. Bayağı da karanlık oldu. Saat sekiz. Böyle. Çok yoruldum. Yorucu bir gündü gerçekten. Herkese tekrardan merhaba. Ben eve geldim. Görüyorsunuz. Biraz önce bir hediyeden bahsediyordum ya. Hiç beklemediğim birisi yollamış. Çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum gerçekten. Kuzenim, yani teyzemin kızı Havva yollamış. Şöyle çiçek yollamış bana. Çok güzel. Çok güzel kokuyor. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ve hiç beklemiyordum. Böyle bir minik bir kartı var. Yani çok özel hissettim kendimi. Çok mutlu oldum. Tekrar şöyle göstereyim.
Çok güzeller papatya. Yani doğum günüm bugün. Bilmiyorum, çok mutlu oldum. Çok özel hissettiğim bir an oldu gerçekten de. Hiç beklemiyordum. Çok çok teşekkür ederim. Biliyorum videolarımı da izliyor zaten. Buradan hediyesini de göstermek istedim. E, böyleydi. Şimdi kapatıyorum. Belki birazdan <laughs> tekrar açabilirim. Çünkü annemler eve çağırdı. Hemen bir yukarıya çıkacağım. Öyle.
Çok beyaz gözükmüyor mu?
<laughs> Ya. <laughs> Alparslan. Gel pasta yiyelim oğlum.
Ne ne?
Ay mama mı anneciğim? Dur keselim, yiyeceğiz. Doğum günü pastam. Doğum günü pastamı da kardeşim hediye almış. Hiç beklemiyordum. Çok teşekkür ederim. Mutlu oldum. Şimdi hep birlikte ailecek yiyeceğiz. Onları kameraya almıyorum. Çünkü istemiyorlar. <laughs> Böyle bize afiyet olsun. Pastam da çok tatlı. Tekrardan merhaba. E, videoyu aslında açmayacaktım ama böyle sonu pek hoşuma gitmedi. Tekrar açmak istedim. E böyle birkaç bir şey almıştım ya, onları <laughs> göstermek istedim. Aslında göstermesem de olur. Ama yine de alışveriş yaptığım için göstermek istiyorum. Alparslan'ın birkaç bir şeyi bitmişti. Zaten E B B'ye girmiştim, oradan aldım. Yine arkadaşımın kızı var. E, yani küçük böyle. Ona hediye aldım. Almamıştım. Bayağıdır almak istiyordum. Onu bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü ne zaman gideceğim belli değil. Hani belki izlerse görmesin, sürpriz olsun diye. E, ama böyle iki tane üst bir tane alt şort aldım. Çok tatlılar. Çok güzel. Yani kız bebekler için çok güzel şeyler var. Öyle aldım. Bir de kendime şöyle bir göstereyim bunu. Tişört aldım. Şu şekilde siyah. Günü kurtaran bir tişört. Ben böyle bol giymeyi sevdiğim için deseni de hoşuma gitti. Aldım. Kendime sadece bunu aldım. Başka bir şey almadım. Bir de dolma kalemlere bakmıştım ya, zaten videoda göreceksiniz. Aslında doğum günümde ben eşim bana dolma kalem <laughs> alacaktı. La Misafir'in dolma kalemini. Ama bu kadar pahalı olduğunu ben bilmiyordum. Hani yerinde gidip bakayım dedim. Belki kitapçılarda daha mı uygundur falan ama yok. Amazon'da daha uygun. üç yüz dört yüz lira bulabilirim ama e, orada yani kitapçıda Penguen Kitabevi'nde resmen altı yüz elli lira o gösterdiğim kalem. Şok oldum. Yani yarısı fiyatına Amazon'da satılıyor. Bilginiz olsun, almak isteyen varsa. E, galiba oradan alacağım kalemi. Yani doğum günü hediyem dolma <laughs> kalem olacak. Çünkü çok istiyordum. E, ben günlük tutmayı çok seviyorum. Yaptığım şeyleri yazmayı çok seviyorum. Planlı değilim ama hani böyle mesela bugünü de yazacağım. Hani genel olarak böyle yazmayı seven bir tipim. E, genelde alıntılarımı kitap okuduktan sonra alıntılarımı da yazarım. Severim yani yazmayı.
Bir dolma kalemim olsun ya. Aslında iki tane dolma kalemim var ama çok eskiler ve çok fazla kalın yazıyorlar. Çok memnun değilim yani, güzel yazamıyorum onlarla. Ee, bakalım yani alırsam tekrar burada görürsünüz. Yani hediyem oydu. Ama alamadım. Çok pahalıydı. İnternetten alacağım. Gelince burada gösteririm büyük ihtimalle. E, Alparslan'a aldıklarımı göstereyim son olarak. E, şöyle pişik kremi aldım. Südo kreme geri döndüm. Uzun zamandır kullanmıyordum. Çok pişik oluyor. Çok sıcak ya. Bunu aldım. Yani fiyatı bebek de iyiydi. İndirim yoktu bu arada. Şu Baby Mini köpük sabunu biz kendimize bile kullanıyoruz. Çok güzel. Denemediyseniz kokusu falan da çok güzel. Vegan bir ürün zaten. Dışarı çıkıyor ya, gelince hemen ellerini bunu yıkıyorum. Köpük olması daha kolayıma geliyor. Bu ikinci şişemiz. Daha bir taneyi bitirebildik. Bayağı var içinde. Bir de ilk defa Unibaby'nin şampuanını aldım. Hem de böyle sünger hediyeliymiş. Şöyle. Yani saç ve vücut şampuanı. Dalin kullanmıştık son zamanlarda. Hip kullanıyordum. Hip de çok pahalı. Ne gerek var? Bu sefer de Unibaby aldım. Zaten büyüdüğü için kullanabilir diye düşünüyorum. Bebeklik şeyi kalmadı hani. Artık bir yaşından sonra <laughs> her şey yediriliyor ya hani. Ben de o kafayla artık bununla yıkanabilir diye düşündüm. Umarım bir sıkıntı sorun çıkarmaz. Yani aldıklarım bu kadar. Yine bir de burada da hediye var ama bunu göstermeyeceğim. Yani çok fazla bir şey almadım. E, keşke bir kahve içmeye vakit bulabilseydim. Sadece yemek yedim. Orada zaten çekmiştim. Bilmiyorum bu video kaç dakika olacak. Yani bilmiyorum. Vloglar da çok fazla izlenmiyor ama hani en azından bana hatıra kalsın. E, ileride açıp bakarım. Tek başıma bir gün geçirmişim. Çok güzeldi, keyifliydi diyebilirim diye düşünüyorum. Bayağı istediğim gibi gezdim, tozdum rahat rahat. Yani tek başıma geçirmek, vakit geçirmeyi ben gerçekten çok seviyorum. Özellikle çocuk olduktan sonra tek başıma hiç gitmiyor, gitmiyordum yani. Bir kere gitmiştim. Bu ikinci gidişim çok iyi geliyor. Çok mutlu oluyorum gerçekten de. E, eşimle de benim doğum günümü pazar günü kutlarız. Ailem de kutladı bugün. Pasta almışlar. Ben bilmiyordum <laughs> pasta alacaklarını. Çok da geç geldim eve. sekizde geldim ama geç çıktım. dört müydü? üç müydü? Öyle bir şeyde çıktım yani. Anca zaten otobüsle git gel de vakit kaybı. Yani bir de başıma çok komik bir olay geldi. Size onu da anlatayım. Hatıra kalsın. <laughs> İzlenmeyecek buraya kadar zaten. Buradan sonra izleyenler zaten bir çiçek, kalp bir şey koyarsınız yani bu bölümü izliyorsanız eğer ki. Şimdi ben otobüse bindim, tamam mı? Otobüsten indim. Kartımı otobüste unuttum sandım. Yani düşürdüm sandım. Arka cebime koymuştum ama koymadım mı sandım. Çantama mı koydum sandım. Öyle bir şey hissettim. Neyse otobüsten indim, çantama bakıyorum böyle. Hani kartımı arıyorum.
Bu kadar büyüklükte bir su <laughs> çukuru bu yazda, yani bu kadar sıcak bir ortamda o suyun orada ne işi var zaten de. Hani ben iner inmez bir iki adım attıktan sonra üçüncü adımımı küt diye suya <laughs> düştüm. <laughs> Yani herkes bana güldü. Şaka gibiydi <laughs> gerçekten. Yani iner inmez bu başıma geldi. Geri de dönemem. Ya öyle geçirdim resmen. Öyle yani farklı bir gündü. Böyle başıma gelmeyen de kalmadı yani. Otobüse bindiğimde onu da söylemeyi unutmuşum. Bindim, otobüs bozuldu. <laughs> İndi, İndik, başka otobüse bindik. Hani orada da bir vakit kaybı geçirdim. Yani resmen zamanımdan çaldı bu olaylar. Neyse, sağlık olsun. Yani eve gelince de mutlu oldum. Ailem doğum günümü kutladı. Onlar da teşekkür ediyorum eğer izliyorlarsa videomu. Ee, sevindim, mutlu oldum. Yine oğlum çok şükür annemi üzmemiş, <laughs> durmuş bensiz. Yavaş yavaş alışıyor. Sonuçta ben seneye çalışmayı da düşündüğüm için ara ara böyle anneme bırakmayı yani deniyorum yani. Hani en azından duracak mı, durmayacak mı? Hani çünkü ben seneye çalışırsam annem bakacak. Hani alışsınlar birbirlerine diye. Çok şükür bir sıkıntı, bir sorun yaratmamış. Zaten ben geldiğimde beni hiç görmedi bile. Yani umursamadı falan. Yani <laughs> öyle. Ee, böyleydi, anlatmak istedim. Son olarak da o kitabı almadım. Belki videoyu izleyenler görmüştür yani. Kitabı almadım. Ee, yani otuz beş liraydı. Almak istemedim. otuz dört de olabilir. İnternetten almak istedim ama galiba pişman olacağım. Çünkü baskısı yok. Ee, bilmiyorum. <laughs> Çok merak ediyorum. Ama bir tane bin kitapta bir yorum okudum. Ee, tek yalnız ben değilim kitabıyla benziyor falan demiş. Hani buldum bulamadım falan demiş. Biraz o yorum benim moralimi <laughs> bozdu. O yüzden almakla almamak arasında kararsız kalıp kitabı almadım. Ama pişmanım, keşke alsaydım. Bugüne hatıra kalırdı. Hani biliyorsunuz geçen de tek başıma bir gün yaşadığımda e, bu kitabı almıştım. Şu an hala okuyorum. Sevdim de yani bayağı. Keşke onu da alsaydım. Neyse artık. Bir de ben sahafa girdim. Söylemiş miydim? Söyledim galiba videoda. Hatırlamıyorum ya. O kadar çok şey çektim mi çekmedim mi hatırlamıyorum. Orada da çok güzel kitaplar vardı ama dönüşte oraya uğramayı unuttum. Hani Pegasus Yayınları bile yirmi beş liraydı. İnternette daha pahalı, ciltli kitaplar yirmi beş liraydı. Ve de sıfırdı yani, kullanılmamış. Onu da almadığıma pişmanım. Böyle yani çantalara falan baktım. Çanta ihtiyacım var. Cüzdan ihtiyacım var. Onlara baktım. Yani böyle bir gündü. <laughs> Dolu dolu geçti aslında ama ne kadarını çektim bilmiyorum. E, buraya kadar izlediğiniz, izlediyseniz çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler yorumlara bir çiçek koyabilir mi? <laughs> Çok merak ediyorum. Buraya kadar izleyen oluyor mu videolarımı? Öyleydi. Abone olursanız çok mutlu olurum. E, videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.